Selamun aleyküm. Herkese iyi günler. Rootpac yirmi anacına üçüncü yaprak yaşında Feragnes Ferraduel tozlayıcılı badem bahçesindeyiz. Sami abinin yerindeyiz. Herkes tanır. Sami abi e, Rootpac yirmi anacına Türkiye'de badem bahçesini ilk kuran. Bura müze gibi ziyaretçi alıyor değil mi Sami abi?
Ay ben artık bıktım gelen gidenden.
Evet.
Zaten kapıya bu e, aylıkçıya fiş vereceğim. Şeyi kesecek. Ziyaret fişi kesecek. Bu, bu, yani bari, bari masrafı çıkarırız birazını.
Aynen öyle. Aynen öyle. Geçen sene buraya e, besleme performansı kötüydü. Yapraktan e, son meyve gözü kalitesini, evet.
Ağaçlarımıza bak.
Şöyle bakalım. Meyve gözü kalitesini arttıracak bir besleme programı yapmıştık. Şimdi irilik böyle. Sulama suyu çok istiyor burası değil mi?
E, haftada bir suluyoruz.
Hem hem su toprak süzek hem bir de Rootpac anaç e, sık sulama istiyor.
Evet. Çok su istiyor.
Dolayısıyla haftalık sulama periyodu bu toprakta kurtarmıyor. Biraz daha su tutan toprak olmuş olsa belki kurtarırdı.
O zaman olur. Ama yani başka çaremiz yok yani.
Şurada mesela güneş alan kısım bölgesinde e, bir kazma yaptık. on on beş santime kadar toprak tavını kaybetmiş. Şu gölge olan yerde çok fazla yok. Şimdi Sami abi ben burada ot ilacı kullanmamanı, otları e, çarpmanı söylemiştim mesela. Şurada güneş alan bir yer var.
Aynısını yaptık.
Şuranın toprağını böyle terliğimizle bir kazalım. Damlama da kaymış ama şöyle bitkinin kök bölgesini bir kazalım. Şurada suladığın için tav var burada. Şöyle bakalım. Şu tavlı toprak. Şimdi hiç su verilmeyen orta yeri kazalım. Yine ayağımızın ucuyla terliğimizle kazalım. Burası toprak da işlenmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi buraya su verilmiyor.
Orada da var tabii.
Burası da tavlı toprak. Yani toprağa güneş değmediğinde ve bir bitki kökü olduğunda orada orayı kurutmak yerine bitki oradaki nemi muhafaza ediyor canlılığın içerisine. Şimdi şu sıra tozlayıcımızın olduğu sıra. Tozlayıcılarda geçen videomuzda renkler sarıydı. Beti benzi atmıştı.
Bayağı sıkıntı. İşte mesela bak.
Şimdi bakalım.
Şu.
Şimdi
Rengi değişti.
biraz toparlamış görünüyor. Tabi gene yanındaki kadar neşeli değil.
Evet. Tabii mesela şu, şuna nazaran öyle değil bu.
Evet.
Ama bu tozlayıcıların artık ne sıkıntısı var yani bilemedik bunu. Bunun sıkıntısını.
Şimdi her çeşidin topraktan besin elementi ve şöyle bakalım verime. İrilik de gayet güzel. İçine doldurdu değil mi tamamen? Sertleşiyor artık.
Doldurdu. Doldurdu. Sertleşiyor.
Bir tane kırıp bakalım mı?
Tabii. Hemen bir tane alalım. Bakalım.
Sarısını açalım. Beyazını.
Heh, beyazını açalım.
Uça kadar doldurmuş.
Evet.
Bugün e, kaç Temmuz? Salı, on dört Temmuz Salı'ydı.
on dört Temmuz Salı.
Evet. Söylemedik herhalde başta. Ya da söyledik, söyledik oğlum, bilmiyorum.
İşte bak. Ucuna kadar doldurmuş.
Doldurmuş. Tamam. Bundan sonra yağlanacak, lezzetlenecek.
Evet.
Aroması olacak. Tamam, afiyet olsun Sami abi, bunu sana hediye edelim, yesin.
<laughs> Sağ ol.
He. Şimdi e, toprak ıslahı için e, toprağa güneş değmemesi gerektiğini anlatmıştık. Şimdi burada e, rüzgardan dolayı bayağı bir dökülme oldu değil mi?
Mesela verimler çok.
Bu dalları çırptı rüzgar böyle.
Yani yani hemen hemen yüzde yirmi, yirmi beş, otuz hasar oldu.
Evet.
E zaten
Hali hazırda tutan meyve üzerinden değil mi bu?
evet.
Evet.
Yani tutanın üzerinden bu hasar oldu.
Evet. Şöyle gidelim. Tozlayıcılarımızda biraz performans sıkıntılıydı. Şu dalı da hatta çekmiştik, kırık dalı.
Evet.
Şöyle gördüğün gibi kırık dalı da beslemiş.
Besliyor.
Evet. Şöyle gidelim. Bu da yine bir tozlayıcı.
Evet.
Şimdi tozlayıcılarda şöyle sarı sarı meyveler var. Normalde Feragnes'te yok. Feredoel'de var.
Evet, sadece Feredoel'lerde var. İç kurdu.
Peki nedeni ne bunun? Bunu bir kırabilir misin Sami abi?
İç kurdu. Dur çıkarayım şeyi de görün. Kurdu.
Koç gibi olmuştur şimdi bu kadar yediğine göre.
Bu jel halinde.
Bunda yok demek ki.
Evet.
Çıkmış. Başkasına bakalım.
Bakarız.
Şimdi e, Feragnes'lerde bu yok. Sadece tozlayıcı Feredoel'lerde var değil mi?
Evet. Feragnes'te de hiçbir tane yok kurt.
Şimdi bu demek ki burada bir kurt, kurt ilacı periyodu atlat, atlatılmış. Ama bitki besleme profili doğru olduğunda
Hayır, periyot aynı verdik. Ona, ona da aynı, aynı zamanda verdik.
yok. Şunu diyorum yani. Bahçenin genelinde bir iç kurdu uçuşma zamanında şimdi ilaç atılmış ya da zamanı geçmiş ya da süresi uzanmış ya da ilacın etken maddesi nasıl derler, bir hata olmuş.
Evet.
Hata olmasa zaten ilaçlama düzgün olmuş olsa kurt burada atamaz. Doğru mudur?
Yani.
Yani bir enfeksiyon, hani bir yumurta bırakamaz. Şuna gelelim. Bunda var herhalde.
Evet var.
Evet, şurada var. Buldum. Evet.
Heh. Bak. Koç gibi olmuş hem de içinde.
Evet.
Gördün mü?
Evet. Tam lokmalık olmuş.
Bak.
İyi balığa gidirir bunda.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle.
İşte ama Ferradüellerde var bu.
Şimdi nedeni de şu. Geçenki çekim yaptığımızda Ferodüeller beti benzi atmış ve sarıydı.
Çok sarıydı.
Ayrıyeten yaprak uygulaması vesaire de önermiştik. Şimdi bitkinin beslenme profili düzgün olduğunda, evet onda da var.
Evet.
Yani bitki fotosentez kapasitesi yüksek olup protein sentezini düzgün yaptığında kurt yavrusunu bırakmak için tercih dahi etmiyor. Yani buradan bu sonucu anlıyoruz. Anlatabildim mi?
Anladım.
Bunun hani kanıtı olmuş oluyor. Verimler böyle. Toprak ıslahından bahsettik. İşte fırtınaya rağmen, geçen seneki besleme profilinde hatalar olmasına rağmen, işte sondan yapılan bir yaprak beslemesiyle meyve gözü kalitesinin arttırılmasını sağladık. Sonra burada bir böyle bir meyve profili oluşturduk. Tabi her şey nasip. Şimdi geriye doğru şöyle bakın. Meyve gözlerini içeride daha önce patlatmadığı gözleri iğneleyip meyve gözlerini de ayrıştırmış. Bunlar muhtemelen meyveli patlayacak. Hafif yollu toprağın tavanı tutamaması ve başındaki meyveyi büyütmesi adına hafif yollu potasyum semptomları gösteriyor.
Bak. Tozlayıcı bak. İç kurdu.
Evet. Evet.
İşte bunlar hep iç kurdu ama bak yanında bir tane yok.
Evet.
İşte bak rüzgar da böyle ağaçları birbirine geçirdi. İşte bak aha, bunda çok iç kurdu.
Yani e, tozlayıcılar zayıftı. Zayıf olduğu için
Meyve hep hep atmış.
evet. Şimdi geçen sene sadece damlamadan solucan gübresi verilen kısımdayız.
Evet. Buradan yukarısı.
Orada bakalım tozlayıcılara. Burada iç kurdu problemi var mı?
Bak. Bunda yok. Gördün mü?
Yani şey kadar yok değil mi?
Yok.
Öbür taraflar kadar yok.
Öbür taraf kadar yok.
Çünkü bunları videoyu çektiğimizde bunların rengi diğerlerinden ayırt edilmiyordu fazla.
Evet.
Şöyle verime de bakalım. Şimdi geriye doğru patlatmalar, meyve iriliği. Yani üç kilo, iki buçuk üç kilo çıkar değil mi ağaç başı aşağı yukarı? Tahminen çıkar.
Çıkar. Çıkar.
Dekarda kaç ağaç var?
iki yüz seksen.
iki yüz seksen üç ile çarptığın zaman altı, sekiz yüz kırk.
Evet.
Yani üç yüz kırkı fazla olsun düşelim. Yarım ton minimum badem var. Şöyle.
Yani şimdi ben ortalamasına diyorum üç kilo.
Evet.
Yoksa e, beş kilo veren ağaç var işlerinde bazen.
Tabi zayıf olanı var.
Evet.
Tozlayıcısı var. Tozlayıcılar da bu sene e, genel olarak e, ana çeşide göre zayıf.
üç bin ağaç.
Mesela bu ağaç zayıf biraz. Bunda iç kurdu var mesela.
Evet.
Şöyle evet.
Bakın hemen işte belli. Başında ha.
Aynen öyle. Tamam yani. Şimdi yanındaki ağaca bakalım.
Hiç yok yanındaki bak.
Çok nadir, belki çıkar birkaç tane.
Yok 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 yok. Sanmıyorum çıkacağını.
Şu ana kadar gösteren yok.
Sadece tozlacılarda var.
Yani işte bu da ağacın direncinin yüksek olduğunda hani iç kurduna dahi ağacın yakalanmadığını,
Kendini muhafaza edebiliyor.
kendini muhafaza ettiğini gösteriyor. Yoksa bu badem de o ceviz üzüm değil yani. Sonuçta hepsini yiyecek, hepsine bulaşacak.
Aynen.
Yani verimler de böyle. Burası toprağa en zayıf olan bölgeydi değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi
Toprağın en zayıf bölgesi burası.
şimdi şuradaki yapraklarımız beslemeye göre gayet güzel. İşte bir miktar e, tepelerde hafif ilaçlama, taze sürgünlerde ilaçlaması gecikince empoaska stresi olmuş. Yani genel bölgede yok. Böyle zayıf yerlerde biraz var. Çok fazla yok. Şöyle yaprak kitle endeksi güzel. Yeni sürgünlerde. Şimdi buradaki sürgünlerin meyve şeyi, e, yaprakların genişliği, kitle endeksi geçen seneki şu meyve gözünde biriken besin elementi fraksiyonu ile alakalı. Yani onu siz sadece e, hasat öncesi, işte hasat sonrası, yaprak dökülme öncesi beslemelerle, sonra uyanma öncesi yaprak beslemeleriyle biraz arttırabilirsiniz.
Lazım biz boş kaldığı zaman boş yerlere şimdi tahılları.
Ama sonuçta da asimilat birikmesi vesaire falan lazım. Dolayısıyla şöyle yapraklar fotosentez kapasitesi yüksek, güzel e, etini dolduran, meyve gözü kalitesini arttıran bir yapıda görünüyor. Yani şimdiye kadar gidişat iyi. Biraz sadece suyunu sık vermemiz gerekiyor Sami abi. Bir de yani buradaki e, toprağın güneş görmesini gerek arada ot yetiştirerek gerekse de şey yaparak nasıl derler e, malçlama yapmamız gerekiyor.
O çekeceğim.
Yani şurada kendiliğinden biten örtünün toprağı nasıl koruduğunu görüyorsunuz. Şimdi şurada mesela güneş değiyor buraya. Hava burada otuz derece. Şu toprağın yüzeyi doksan yüz dereceleri bulmuştur.
Yanıyor.
seksen dereceleri bulmuştur yani. Ayağınızı çıkarıp köze bastığınızda köze basar gibi bir sıcaklık ayağınızı yakar.
Evet.
Yürüyemezsiniz. Aynı kumsalda kumun yaktığı gibi.
Yürür gibi. Aynı, aynı.
Dolayısıyla toprağa güneş değmemesi toprağın kalitesini vesairesini arttırıyor. Var mı Sami abi ekleyeceğim bir şey?
Yok.
Orada da tek tük var mı?
Bakacağım işte var mı?
Yani zayıf olanlara atar. İç kurdu.
Evet.
Muhtemelen var, evet.
Var. Ama iskurdu o kadar güzel güzel beslenmiş ki. Yani sanki hemen çıkacak.
Evet. Evet. Yani burada bir ilaçlama periyodu geçmiş ama zayıf olanlarda işte toprağı az olan bölgelerde e, ana çeşit de var. Geri kalan da tozlayıcılar da var.
Evet.
En azından inşallah hasar az olur yani.
Bak.
Evet.
Ya ama buna dört defa şey verdik. İç kurdu ilacı verdik. Haftalık olmak üzere.
Evet. İşte etk-, etken maddeleri değiştirmek gerekiyor vesaire. Hani ilaçlamanın etkinliği meselesi, hani saf su kullanmak vesaire çok önemli.
Ama işte e, ben şuna inanıyorum Harun Bey.
Sonra etken maddeyi değiştirmek önemli.
Bu bizim kullandığımız suyun P H ile ilgili ilaçlar yeterli şey yapmıyor.
Şimdi e, ilacın pH'sı da önemli etkinliği için. Hem yaprak gübresi hem şeyde.
Evet.
Yalnız pH'dan ziyade o pH'yı neyin yükselttiği daha önemli. pH'yı suyun içindeki işte bikarbonatlar, kireç vesaire yükseltir. Yani suyun sertlik etmeni olan maddeler yükseltir.
Zaten bakın şimdi şöyle bir şey var. Bizim gelen e, suyumuzun biz ölçtürdük P H'ı sekiz nokta yedi.
Çok yüksek. Bu çok yüksek kireç gösterir.
Şimdi ha bir de biz bu suyu şeyde depoluyoruz. Açık havuzda.
Evet.
E bir de onun güneş etkisi tahminimce bizim bahçeye saldığımız suyun P H'ı onun çok üstünde.
Yok, sekiz nokta yedi e, o şekilde kalır da çok fazla artmaz. Yalnız pH'yı yediden sekiz nokta yediye çıkaran etmen bikarbonat ve karbonat.
Evet.
Yani hidrojeni kendine bağlayan aktif maddeler. Bunlar bunların miktarı arttığı zaman toprağa suyun pH'ı artar. Dolayısıyla bu kapasitedeki bir e, suyla ne yaprak beslemesinden ne de ilaçlamadan e, etkin bir sonuç alamazsın yani.
Hiçbir şey alamıyoruz işte. O, onun için.
Senin burada çatı suyunu, en azından yağmur suyunu muhafaza edip onunla ilgili bir ilaçlama yapman gerekiyor. Bir de iç kurdunda hani her daim aynı etken maddeyi atmaman gerekiyor, direnç gelişmesin diye. Farklı insekt, yani Irak e, sınıfları vardır bu şeylerin.
Evet.
İnsektisitlerin Insect, Insect, Insect Resistance Action Committee diye Irak kodları vardır. Farklı e, etki mekanizmasına sahip kodda bir etken maddeyi atmak gerekiyor. Yani dört defa aynı etken maddeyi üst üste atarsan başarılı olamazsın. Çünkü hayatta kalanlar o etken maddeye maruz olduğu halde hayatta kalanların çocukları gelir buraya. Yani dirençli bir nesil geliştirirsin.
Evet.
Yani sağ yumrukla öldürdüğünü varsayalım. yüz tane var. doksan yedi tanesi öldü, üç tanesi ölmedi. Sağ yumrukla. Ya da yumrukla.
Sol yumrukla öldürmen lazım onları. Çünkü hayatta kalanlar ve gelenler sağ yumrukla ölmeyenlerin çocukları.
Aynen.
Böyle böyle genetik olarak direnç geliştirir. İşte genel olarak besleme performansı böyle. Ee, verim, kalite böyle. Tozlayıcılarda iç kurdu stresi biraz daha fazla. Şeylerde bu bölge zayıf olduğu için tek tük görülüyor. Orta bölgelerde ve tarlanın genelinde çok fazla e, yok, neredeyse yok denecek kadar az.
Yok ya.
Bu da bitki besleme profilinin e, bitkinin hastalık ve zararlarına karşı direnç gösterdiğinin de bariz bir kanıtı.
Hı hı.
Potasyum eksikliği meselesi de bu toprağın güneş görmesi ve tavını kaybetmesiyle alakalı. Potasyum bu toprakta tarla kapasitesinin altına düşüp canlılık kaybolursa bu toprakta suda çözünür potasyum gübreleme istemeyecek seviyede olsun isterse. Hani beş yüz P P M, sekiz yüz P P M, abartalım bin P P M olsun. Bu toprak tavını kaybettiği anda
Alamıyor.
tekrar nemli dört ay kalması lazım potasyumun yeniden bitkiye yarayışlı olabilmesi için.
Anladım.
Dolayısıyla sulama sıklığını e, nasıl derler arttırmak gerekiyor. Şöyle de güneş gidince verime de bakalım. Burası ekstradan sadece geçen sene kökten solucan gübresi verilen kısım değil mi? Buranın verim ve performansı daha iyi değil mi? Şeye nazaran.
Evet.
Evet. Yani Wormy solucan gübresinin farkını da görüyorsunuz. Beslemedeki. Şöyle bakalım. Durumlar da böyle. Yani özetlemek gerekirse biraz uzattık videoyu. Toprak ıslahı, bitkiyi doğru besleme, kökünden yapılan gübrelerin hatasını yapraktan düzeltme, toprak tavının muhafazası, işte toprakta doğal olan otu herbisitle öldürmeyip, toprağı okside hale getirmeyip doğal malçla kurtarma.
Şimdi biz biz üç senedir şey yapıyorduk burayı. Her sene iki defa
Sürüyordunuz.
çapalıyorduk.
Evet.
Her sene.
Evet.
Bu sene hiç bıraktık çapayı.
Evet. İşte nemini de muhafaza ediyor. Gördüğün orta nokta sulanmayan nokta.
Evet.
Damlamanın altıyla aynı nemde.
Çapayı bıraktık. Evet.
Dolayısıyla kış yağışlarını toprağın tutabilmesi için toprakta bir canlılık muhafaza edilmesi lazım. Muhafaza için de toprağın rahatsız edilmemesi, aynı zamanda toprakta canlılığı teşvik edecek fotosentez yapan bir bitkinin de bulunması lazım. Var mı Sami abi söyleyeceğim başka bir şey?
Yok Harun Bey. İşte öyle aynı sizin yaz, yazdığınız şey reçete. Onu onu kullanıyoruz harfiyen.
Yani tozlayıcılara da özel bir program önermiştik zaten. Onlar da uygulanıyor. Toparlayacak kendini inşallah. İnşallah seneye daha iyi performans gösterecek. Bakalım her şey nasip.
Evet.
Ee, burası üç yaş. Yukarıda dört yaş yerde video çekimi yapmayız. Orada sadece bir kontrol yaparız. Herkese teşekkürler, iyi günler.